Özel okullarda çalışan öğretmenlere yönelik ayrımcı uygulamalar son bulmalıdır. Özel okul öğretmenlerinin ekonomik, sosyal ve özlük hakları güvence altına alınmalıdır. Eğer herhangi bir özel okul öğretmen çalıştırıyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası ve özel hükümlerde belirtildiği gibi asgari ücretin altında bir ödeme yapamaz. Yapıyorsa anayasayı, yasayı çiğniyor demektir. Bunun da Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı cezai işlemdir, müeyyidedir. Bugün burada bulunmamızın sebebi bu okulda çalışan, emeğiyle geçinmeye çalışan, emek üreten ve devlet okullarından daha fazla saatle çalışan öğretmen arkadaşlarımızın ücretlerinin hakkıyla ödenmemesidir. Bunun bir an önce düzeltilmesini bekliyoruz. Bu anlamda da tarafların üzerine düşen sorumlulukları yerine getireceği umuduyla yine bir kez daha bizi buraya davet eden, bizimle birlikte olan bütün öğretmen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok sağ olun değerli arkadaşlar.
An itibariyle şu an mağduriyet göz önünde. Onca öğretmen işini bırakmakla zor durumda kaldı. Kimisi çoluk çocuk sahibi, kimisi kirada. Durum çok vahim ve aldığımız ücretler son an itibariyle geçinemez durumda olduk. İlgililerin bu olaya el atmasını rica ediyoruz.
Bu okulda Özel Erkan Teknik Meslek Lisesi'nde 7 yıldır asgari ücretin altında para alıyoruz. Bazen asgari ücretin üstünde 6 ay 7 ay asgari ücretin altında alıyoruz. Bu yıl aradaki makas bayağı açıldı. Evli olanlar var, kirada olan arkadaşlarımız var. Artık geçinemiyoruz. Yani okulun bize gerekçesi işte biz milli eğitimden az para alıyoruz. Az para alınca size ödeme yapamıyoruz. Bu şekilde bize kendilerini savunuyorlar. Belki onlar da kendilerince haklılar ama biz şu an burada bu durumda onlardan kat ve kat daha haklıyız arkadaşlar. Çünkü biz asgari ücretin altında 3000 liraya şu an geçinemiyoruz.
Konuşacak olursak arkadaşlar şöyle bir durum var. Şubat'tan itibaren normal asgari ücretin altında bir maaş almaktayız biz zaten. Onun bodrosu da farklı bir şekilde karşımıza yansımaktadır. Bundan dolayı da bir mağdur duruma düşmekteyiz. Yani bu kadar arkadaşımız.